Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşlerim, geçen sohbetimizde İhlas Suresinin faziletinden bahsetmiştik. İnşallah bu bölümde de yine sizlerle onu tamamlamaya özet olarak, yoksa tefsir olarak yaparsanız bu mümkün değil. Özet olarak manasını sizlerle paylaşalım. Bir kabristandan geçen bir Müslüman 11 defa İhlas-ı Şerif'i okuyup imanla vefat etmiş mevtaların ruhuna, yani imanla ahirete intikal edenler ruhuna hediye ederse o kimseye o mezarda, o mezarlıkta, bazen büyük olur, bazen köy mezarlığı olur, o kabristanda ne kadar kişi varsa imanla göçmüş olanların sayısı kadar o 11 tane İhlas-ı Şerif okumuş olan kimseye o kadar sevap verilir. Bir diğer husus, yatağa girdiğinde, yani istirahata geçeceksiniz, Fatiha-i Şerif ve İhlas Suresini okuyan ölüm müstesna. Her şeyden emin olur. Evet, akşam istirahata geçeceksiniz. Fatiha-i Şerif'i ve İhlas-ı Şerif'i okuyan kimse ölüm hariç her şeyden emin olur. Bir diğer husus, her kim her gün diyor 100 defa İhlas-ı Şerif okursa kul borçları hariç 50 yıllık günahı affedilir. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Evet, burada kul borçlarından ne kadar tehlikeli olduğu ortaya çıkıyor. Kişi günde 100 defa İhlas-ı Şerif okursa kul borçları hariç 50 yıllık günahları affolur. Yani kul borçları da ayrıca sıkıntılı bir durum. Bir diğer husus, kim 1000 defa İhlas-ı Şerif okursa cennetteki makamını görmeden vefat etmez. Yani her gün 1000 defa okuyacaksın. Vefat anında cennetteki makamını veya çok güzel bir insansa, iyi yetişmişse, iyi bir dostsa, Allah'ın iyi bir veli kuluysa o makamını görür. Bir diğer husus, eve girerken İhlas Suresini okuyan kimse fakirlik görmez. Evet, tekrar edeyim. Eve girerken İhlas Suresini okuyan fakirlik görmez. Burada bir de Ashab-ı Kiram'dan bir isim de vermiş. Ashab-ı Kiram'dan Hazreti Süheyb radıyallahu anh bu hadis-i şerife uyarak zengin olmuştur diyor.
Evet. Demek ki sahabe-i kiramından en fakirlerinden olacak ki böyle bir şey yapmış. Süheyb radıyallahu an bu hadis-i şerifi duyunca Allah Resulü'nden evine gireceği zaman evin kapısında bir tane Besmele-i Şerif okuyorsun. Kul Allah'ı da okuduktan sonra eve giriyorsun. Ve bu hadis-i şerife uyarak diyor zengin olmuştur Hazreti Süheyb radıyallahu anh. Allahu Teala söz dinleyenlerden eylesin. Haddini aşmayanlardan eylesin. Haddini bilenlerden eylesin. Söylenen nasihatı, vasiyeti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin din-i mübini İslam'ı getirdiği şekliyle anlamayı ve ona göre yaşamayı nasip müyesser eylesin inşallah. Hiçbir sıkıntı o zaman olmaz Allah'ın izniyle. Evet, işte böyle çok basit, çok kolay yani. Çok kolay rahat etmek. Sıkıntıdan çıkmak. Çok basit, çok kolay. Ama anlarsan, anlamak istersen, öf be demezsen, saatlerce bir televizyon kanalındaki bir programı seyrederken hiçbir şey yokmuş gibi hareket ediyoruz ama bu dini mübin İslam yaşarken çok sıkıntıymış gibi ya öf be bitmedi bitmez falan dersek olmaz. Ama demezsek, gönlümüzü açarsak işte o zaman İslam'ı yaşamak çok güzel olur. Rabbim Teala Azze ve Celle Hazretleri ne kul Habibine ümmet eylesin, vatana ve millete hayırlı bir fert olarak yaşamayı nasip eylesin değerli kardeşlerim.